Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Burası Baykuş Hop Hop'un evi. Bak, Hop Hop helikopterle oynuyor.
Hey hey. <laughs>
Pervane dönüyor. Ağaç kakan Tık Tık iple kamyonunu çekiyor. Çekme ipi helikoptere takılabilir mi? Deneyelim mi?
Hı? Hı. Tak bakalım.
Haha, oldu. Tık Tık helikopteri peşinden çekiyor. Pervane de dönüyor. Geri dön.
Ay.
Küçük bir kaza oldu. Kamyondaki toplar etrafa saçıldı.
Oy. Ha. Hadi toparlayalım. Oo.
Topları helikoptere koysak nasıl olur? Pervanede bir delik var.
<laughs> Toplar için. Bak.
1. 1 numara yandı.
<laughs>
2. 2 numara. Lütfen devam edin. 3, 4.
Ve 5.
Tüm numaralar yandı. Işıklar da. Ve pervane dönüyor. <laughs>
Vay.
Ne sürpriz ama kuşlar. Meğer müzikli oyuncakmış. Bir sorun mu var Tık Tık? Acaba ne yapacak? Küçük bir kuzu. Anladım. Ağaç kakan onu helikoptere koymak istiyor. Ama öyle olmaz ki.
Numaralı düğmeler de işe yaramadı.
Tık tık, bekle.
Hop Hop'un bir fikri var.
Hmm?
Okey tuşuna bastı ve kabin açıldı.
Burası pilot kabini.
Bu da pilot. Küçük kuzu helikopteri uçuracak.
Hmm?
Kalkış zamanı geldi mi? Hop hop, helikopteri yere koy.
Tuşa bas.
Kargo bölümü açıldı. Toplar etrafa saçıldı.
Tekrar oynayalım mı?
Tabii. Helikoptere iki top koyuyoruz ve numaralar yanıyor. 1 ve 2. Bunu bütün gün oynayabiliriz.
E? Oy. Vah.